Ayrılmış şekildeki sürtünmesi yatay düzlemde noktasal artı Q yükleri bulunuyor. Ve diyor ki A noktasına bırakılan eksi 2 Q yüklü parçacığın bu A, O, B arasındaki ivmeden bahsediyor. İvmenin büyüklüğü için ne söylenebilir? Şimdi tam A'ya biz eksi yükü yerleştirdik. Eksi 2 Q'yu. Bu artı bu eksiği yatı gereği çekecek. Bu artı da çekecek ve şartlar aynı olduğu için bunlar birbirine eşit olacağı için bileşke tam aşağı doğru olacak. Yani A'dan O'ya doğru bir hareket başlayacak. Kuvvet var, ivme var. Kim diyor? Ben demiyorum. F eşittir ma, Isaac Newton diyor. Kuvvet var, ivme var. F eşittir ma, her derde deva. A'dan O'ya doğru hızlanıyor ve ivmesi var. Tam O'ya geldiğinde, şimdi eksi 2Q O'ya geldi ya, bu artı bu eksiği çekecek. Bu artı bu eksiği çekecek. Aynı büyüklükte olduğu için bunlar birbirini götürecek. Yani tam O noktasında ivme sıfır olacak. İvme var, ivme sıfır olacak. O zaman A'dan O'ya ivme ne olacaktır? Azalacaktır diyebiliriz. Şartlar O'dan B'ye giderken tam B'ye geldiğinde bu bunu çekecek, bu bunu çekecek ya. İvme yine olacağından dolayı sıfırken bir değere geldiği için O'dan B'ye giderken de ivmesi tabii ki de artacaktır diyebiliriz. Tam O noktasında sıfır olacaktır. Şıkları okuyabilirim. Şimdi OA arasında azalır, doğru oldu. O'da sıfır olur, doğru oldu ama OB arasına geçemez diyor. Geçer çünkü buradan buraya hızlandıktan sonra bir hızı olduğu için aynı hızla devam eder ve yavaşlar, B'de durur. Yani geçebilir. OB arasında da artar bir ivmeye sahiptir diyebiliriz. Tabii şıklarda şöyle olsaydı daha güzel olurdu. A'dan O'ya azalır. O'da sıfır olur. O'dan B'ye artan bir ivmeye sahiptir diyebilirdik. Şu şıkların içinde sanırım Aydın şıkkı en uygunudur diyebilirim. İyi günler dilerim.